Değerli izleyenler, canlı yayınımıza hoş geldiniz efendim. Burası Önemli ile karşınızdayız. Bugün yayınımıza online bağlantıyla sürdüreceğiz. Ülkede gündem ne olursa olsun, ülkenin gündemi nereye evrilirse evrilsin, ekonomik, siyasi hiç fark etmez. Bir gündem var ki o hiçbir zaman biz bu davanın hak ettiği şekilde sonuçlanana kadar takipçisi olmaya devam edeceğiz. Bu gündemi an be an onlarla izlemeye devam edeceğiz. Şampiyon meleklerimizin geride bıraktıkları maneviyatı yaşatma adına tabii çok zor bir süreç, bunun farkındayız. Ancak 3, 4, 5, 6 Aralık'ta Adıyaman'daydık. Onların yanında görev yapmaya çalıştık. Onların sesini duyurmaya çalıştık ama daha şimdi gözleri 26 Nisan'da, geçtiğimiz gün Başbakanın başkanlığında bir toplantı yapıldı. Tüm bunları, ortaya çıkan durumu ben Şampiyon Melekleri Yaşatma Derneği Başkanı Sayın Ruşen Yücesoylu Karakaya ile konuşmaya çalışacağız. Ruşen Hanım, bir kez daha merhaba.
Merhaba Levent, merhaba, nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Umarım sizi de çok daha iyi göreceğimi umuyorum. O istediğiniz sonucu aldıktan sonra buradan da kayıtlara düşsün. Kalbimiz her zaman sizinle. Arkada duvarda asılı duran çocuğumuzla birlikte. Sevgili Ruşen, şimdi bu ortaya çıkan durumla ilgili orada tabii sıcağı sıcağına çok açıklama yaptık. Geldiğimizde de sonra ara ara konuştuk. Ama siz kendi içinizde deneyimli hukukçular da var. Onları da önümüzdeki süreçte burada konuk etmek isterim açıkçası. Yani bir hukuki mütalaa olarak da. Ancak siz biraz da zaman geçti, biraz fikirler daha da olgunlaştı ya da karar gözden geçirdi. İlk çıkan durumu nasıl değerlendiriyorsunuz efendim?
Evet, öncelikle Levent, hani sözlerimin başında orada 6 gün boyunca bizimle birlikte sen ve Rası ve tüm BRT ekibi her anımızda bizimle birlikte olduğunuz için öncelikle teşekkür etmek isterim. Her zaman desteğinizi hissettik ve her zaman yanımızda olduğunu da hep biliyorum. Tüm ekibe kalben ve yürekten teşekkürler. Kıbrıs'a adım adım her aşamanın aktarılması konusunda müthiş bir efor sarf ettiniz ve orada müthiş bir iş yaptınız bizim için. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Döndükten sonra toparlanma sürecimiz biraz uzun sürdü. Çünkü gerçekten çok ağır bir dönem yaşadık orada, Adıyaman'da. Adımızı attığımız andan itibaren o topraklara herkes, aileler, bizimle birlikte gelen dostlarımız, tüm başbakanımız, bakanlar, herkes bir çöküş yaşadı. Çünkü orada olmak tekrar Bütün her şeyi tekrar bize yaşattı.
Evet.
Her şey kafamızda tekrar canlandı, gözümüzde canlandı. İsias Otel'in önünden geçmek her seferinde bizi mahvetti, acılarımıza acı kattı. Fakat orada hep birlikte durduk. Hep birlikte birbirimize destek olduk. Çok büyük bir ekiptik orada. Çok kalabalık gittik. Ve bu kalabalık gitmenin önemini ben döndükten sonra da bir o kadar daha anladım. Çünkü her adımımızda bize destek olan, elimizi tutan ve bize güç veren birileri vardı. Adalet Sarayı'nın önüne çıkıp bir hava almak için, nefes almak için çıktığımızda hep dost gördük. O yüzden bu çok önemli bir noktaydı. Döndük, o fiziksel ve psikolojik yorgunluğu atar atmaz üstümüzden tekrar çalışmalara başladık Levent. Avukatlarımızla birlikte, özellikle Hasan Esendağlı başkanlığında tüm avukatlarımızla birlikte toplantılar yapmaya, bu yaşanılan süreci tekrar tekrar gözden geçirmeye ve ne yapılması gerektiği konusunda adımlar atmaya başladık. Geçtiğimiz cumartesi günü avukatlarımız geldi yurt dışından. Bunlar arasında Barolar Birliği Başkanı Erin Sağkan vardı.
Evet.
Eren avukatımız vardı, Sayın Eren Bey. Çetin Bey vardı, Hasan Bey vardı ve Başbakanlık ekibi tüm yetkili kişilerle birlikte Pervin Hanım'la ben katıldık dernekten toplantıya. Bu çok önemli ve verimli bir toplantıydı. Bu bize gösterdi ki önümüzde çok büyük bir gerçek var. Önümüzde çok uzun ve zorlu bir süreç var. Fakat herkes bu zorlu süreçte her adımı atmaya hazır ve bizimle birlikte.
Evet.
Çok verimli bir toplantı geçirdik. Adımlar atıldı, bir koordinasyon sağlandı. Ve o toplantıdan sonra söylediğim şeyi tekrar etmek istiyorum buradaki. Biz 26 Nisan'da Adıyaman'a tekrar çok güçlü bir şekilde dönüyoruz. Çünkü orada bizi bir mücadele bekliyor ve biz aileler ve tüm Kıbrıs, yanımızdaki herkes bu mücadeleyi hiçbir zaman bırakmayacağımızı ve ne gerekiyorsa yapacağımızı gösterdik herkese. Buna da devam edeceğiz. Gelinen süreçte aileler olarak bu destek ve herkesin elinden gelenin en iyisini yapmasını bize her anlamda göstermesi bizim için müthiş bir güçtür ve destektir. O yüzden her anda yanımızda birileri var ve hissediyoruz bunu. Çocuklarımızın adaletinin sağlanması için herkes tek yürek oldu ve bunu bize gösteriyorlar. Ne gerekiyorsa hep birlikte yapıyoruz. İş bölümü yaparak yapıyoruz.
Hazırız biz ne gerekiyorsa. Orada yaptıkları yalanlar, söyledikleri yalanlar, orada kurdukları senaryolar, orada atılan stratejik adımlar sanıklar tarafından bizi hiçbir zaman yıldırmayacak, bizi hiçbir zaman yıkamayacak. Biz bir saat yıkılırız, sonra hep birlikte tekrar ayağa kalkarız. Bu bir gerçektir. Çünkü herkes yanımızdadır. Çok güçlüyüz biz. Her şeyin üstesinden geliriz. Bunu söylemek istiyorum. Yani süreci değerlendirmem gerekirse Levent, böyle değerlendiririm.
Evet.
Çünkü o gücü biz her anda hissettik orada. Bu çok önemliydi. Bu çok önemliydi ve bunu dönünce hala daha hissetmeye devam ediyoruz. Hazırız biz. Avukatlarımıza güveniyoruz. Barolar Birliği, Türkiye Barolar Birliği Başkanı ve ekibine yaptığı çalışmalara güveniyoruz. Biz aileler olarak da zaten birer avukat gibi, mimar gibi, mühendis gibi her şeyi takip ediyoruz. Ve her gördüğümüz detayı, her gördüğümüz ayrıntıyı fark edilen, bize telefonlarla başkalarının arayıp söylediği her detayı onlara aktarıyoruz ve iletiyoruz. Ellerinden geleni yapıyorlar. Biz ekibimize güveniyoruz ve bu savaştan biz galip çıkacağız. Olası kastla yargılanıp en büyük cezayı alacaklardır Levent.
Olası kastla ilgili süreç daha çok erken anladığım kadarıyla bu ileriki süreçte ortaya çıkacak. Ancak bu konudaki duyarlılığı ya da bu konudaki talebi daha geniş platformlarda ve daha güçlü belki de vurgulamak gerekiyor diye düşünüyorum. Bilmiyorum, siz katılır mısınız?
Türkiye'de birkaç dava var şu anda gözler önünde. Biz bunu sosyal medyadan takip edebiliyoruz. Çünkü kamuoyu, siyasın kamuoyu şu anda çok güçlü ve böyle olmaya da devam etmeli. Biz bu kamuoyunu yaratırken gördüğümüz Türkiye'de başka davalar var. Bu davalarda da artık bunlar dile getirilmeye başlandı. Çünkü zaten bu olası kast kusuru deprem suçluları için çıkarılmış bir kusur zamanında, yani biz bunu öğrendik gelinen aşamada. Bu insanlar ne olursa olsun mantığıyla hareket edip bu binaları yaptığı için milyonlarca, binlerce insan kaybetti Türkiye. Madem ki böyle bir kusur deprem suçluları için yaratıldı, neden mahkemeler bunu kullanmıyor? Neden belli şablonlar içerisinde hareket ediyorlar?
Evet.
Bunun değişmesi lazım. Olursa olsun mantığını zaten İSİAS yaratıcıları her adımda göstermiş. Bunun kanıtları ortada. Mahkemede çıkan ara kararlar sonucunda en önemli kararlardan bir tanesi mahkeme heyetinin bir bilirkişi raporu istemesidir. Bir bilirkişi daha raporu istedi çünkü zaten mahkemenin de aklında ve kafasında bu var.
Evet, iddianame bilinçli taksirle açıldı. Fakat soru işaretleri ortaya çıktı mahkemede olası kastla ilgili. Bu yüzden bu istenilen bilirkişi raporunun tüm gerçekleri açığıyla ortaya çıkaracağını biz biliyoruz ve bunun için de zaten ne gerekiyorsa bizim tarafımızdan mahkemeye sunulması gereken her şeyi sunuyoruz. Avukatlarımız çok hızlı ve güçlü çalışıyor bu konuda.
Evet.
Türkiye'de sadece İSİAS davası değil, bazı gündemde olan davaların da bu suçla hüküm giymesi gerektiğini takip ediyoruz ve biliyoruz burada. Biz aileler olarak destek olmaya çalışıyoruz diğer davalara da. Çünkü bazı şeyler değişmeli ve bu da olası kast cezasıyla olacaktır. Özellikle bu ne olursa olsun mantığıyla hareket edip binaların 5 saniye, 10 saniye içinde yıkılmasını sağlayan katiller yüzünden. O insanlara hiçbir yaşam alanı yaratmayan binaları yaratanlar gün yüzü göremezler. Ya da 7-8 yıl yatıp çıkamazlar. Bu doğru bir karar değildir, doğru bir süreç değildir. Bence, inanıyorum, adalete hala daha güvenmek istiyorum, güveniyorum ki doğru kararlar verilecektir.
<clears throat> 26 Nisan'a daha güçlü gidiyoruz dediniz. Tabii önümüzdeki süreçte siz hazırlıklarınıza devam edeceksiniz. Ben 26 Nisan öncesi bugün itibariyle çok kısa daha görüşlerinizi alayım ve son olarak şunu sormak isterim ayrıca. Ben bu davanın sizin istediğiniz şekilde sonuçlanana kadar çocuklarımızın bunu yapanların karşılığını hak ettiği cezayı alana kadar mücadele yanında elbette onların maneviyatını ayakta tutacak Gazimağusa'daki çalışmanızı da tekrardan hatırlatmak isterim. Çünkü bu konuda gelinen durum nedir? Okul yapımı, anıt mezar, bu noktalardaki son güncellemeyi bir de yapalım sevgili Ruşen. Çünkü elbette dava önemli. Ben bunlara da bu açıdan kendimce önem vermeye çalışıp sormak istedim.
Evet, evet araya dava girdi. Fakat bu arada biz davadayken ve yurt dışındayken ve toparlanmaya çalışıyorken çocuklarımızın anıt mezarları son hız neredeyse bitti.
Evet.
Her şey hazır anıt mezarlarda. 6 Şubat'ta yapılacak olan törende hepsi bitmiş olacak. Resimleri eksik şu anda. Resimciklerini koymak için oraya hızlı bir şekilde çalışıyoruz. En son resimleri yapılıp bir düzenleme yapılıp temizlemesi yapılacak ama anıt mezarlar hazırdır. Çocuklarımızın ebedi mekanı tamamlandı.
Onun dışında Mağusa'da bir anıt projesi vardı. Anıt projesinde teklif kabullerinin sonuna geldiler. Tam tarihi hatırlamıyorum şu anda, beni affedin ama Şubat sonunda sanırım yarışma için başvuruların son tarihidir. Sosyal medya hesaplarımızda bunlar var, tüm bilgiler var. Anıt projesi için sunulan projelerin değerlendirilmesi Mart ayında yapılacak ve sonrasında en güçlü, en güzel, en doğru proje seçilip Mağusa'da Sulu Çember dediğimiz yerde bu olayın nasıl bir farkındalık yarattığını, çocuklarımızı, kayıplarımızı hiçbir zaman unutmamamız gerektiğini gösteren çok değerli bir anıt Mağusa'nın Sulu Çemberi'ne yapılacak.
Evet.
Bunun için belediye ekipleri, Mimar Mühendisler Odası ekibi devam çok hızlı bir şekilde çalışıyorlar. Biz de o gruplardayız zaten, görüyorum, takip ediyorum. Tunç Bey sürekli bana bilgi veriyor bu konuda. Bu da çok hızlı bir şekilde devam ediyor yani. Onun dışında geçenlerde Milli Eğitim Bakanımız geldi Mağusa'ya. Bizim bu okul projemiz, işte spor salonu, kültür merkezi, yüzme havuzu yapmak istediğimiz alanı gezdik beraber kendisiyle.
Evet.
Bazı adımlar atıldı, bazı görüşmeler yapıldı. Biz bekliyoruz önce bu anıt, Mağusa'da yapılacak olan anıtın projesi sonlansın, seçilsin. Ondan sonra da bu okul projesiyle ilgili şartnamenin yine Mimar ve Mühendisler Odası ile birlikte yazılması için çalışmalara devam edeceğiz. Çünkü bu çalışmalar çok önceden başladı zaten. Çok kapsamlı bir proje, çok kapsamlı detayları olduğu için biraz uzun sürebilir. Fakat günün sonunda zamanı geldiğinde biz çok detaylı bir projeyle tüm halkımıza bu projemizi duyuracağız.
Evet.
Çocuklarımızın ve kayıplarımızın adı hep yaşamalı. Çünkü Kıbrıs böyle bir acı hiçbir zaman yaşamadı. Bir nesil yok oldu ve onlara olan bir borcumuzdur bu. Çocuklarımızı bu şekilde, kayıplarımızı bu şekilde anmaya ve adlarını yaşatmaya ömür boyu devam edeceğiz hep birlikte.
Evet, dinliyorum.
Son bir şey daha söylemek isterim.
Tabii ki.
Halkın desteği, Kıbrıs'tan herkesin desteği bizi ayakta tutan desteklerden biridir orada. Mahkeme salonunda telefon veya işte internet yoktu, çok çekmezdi. Fakat biz her dışarıya çıktığımızda, gece vakit bulduğumuzda gördüğümüz destek, halkın bize olan verdiği güç çok önemliydi. Buradan herkese, aileler adına tekrar teşekkür ediyorum. Ama şunu da söylemek istiyorum ki mücadele Yeni başladı. Birinci raundu bitirdik. Bir kaybımız yok. Güzel bir şekilde ara kararlar çıktı. Şimdi sıra ikinci raundda. Şimdi sıra gerçekleri mahkeme heyetine göstermekte. Herkese çok teşekkür ederim.
Biz de size teşekkür ediyoruz. Bu acı içerisinde elbette yani bizden daha güçlü, bizden daha dirençli, bizden daha mücadeleci. Samimiyetle söyledim. Orada sizin yanınızda yorulduk demek bile bizim için bir zuldü. Çünkü orada yani sizin tekrardan özellikle yani o otelin önünden geçerken, o yıkıntının önünden geçerken orada yaşadıklarınızı bir nebzeye kadar anlayabiliyoruz diyelim sevgili Ruşen. Ancak biliyorsun ki her hal ve şartta her zaman yanınızda olmaya devam edeceğiz. Sizin tepkinizi, öfkenizi, özleminizi, sevginizi bir şekilde duyurmaya devam etmek bizler için boynumuzun borcudur diyelim. Tüm ailelere, şahsınıza bir kez daha sevgilerimizi, selamlarımızı ve bu güç karşısındaki saygımızı huzurunuza belirtmek isterim. Hepinize kucak dolusu sevgilerimi iletiyorum sevgili Ruşen.
Çok teşekkürler Levent. İyi yayınlar dilerim.
Evet.
Görüşmek üzere.
Sağ olasın. Kardeşime de selamlar.